Arkadaşlar merhaba. Şimdi size Toplu Konut İdaresi'nin, yani kısaca TOKİ'nin faaliyetlerini ve burada dönen rüşvet ve yolsuzluk ağlarını anlatmaya başlayacağız. Ama bunu anlatmadan önce TOKİ hakkında size genel bilgiler vermem gerekiyor. TOKİ'nin iki tür inşaat yapma yöntemi var. Birincisine hasılat paylaşımı veya arsa karşılığı model diyorlar. Bu ne demek? Devletin bir yerde arsası var. Bu arsayı müteahhitlere veriyor. Müteahhitler bunun üzerine konut, rezidans, AVM inşaatları yapıyor. Ondan sonra da arsanın değerine ve müteahhitlerin maliyetine göre TOKİ ile müteahhitler bölüşüyor. Buna hasılat paylaşımı veya kaynak geliştirme modeli deniliyor. İkinci tip inşaat modeli ise TOKİ'nin yine bir yerde arsası var. Burada ihale açıyor. Müteahhitler gelip buna teklif veriyor. İhaleye göre konutları yapıyorlar. Sonra TOKİ'ye devrediyorlar. TOKİ de bu konutları satıyor. Ayrıca TOKİ'nin imar değişikliği hakkı ve büyük satışları var. Bunlar da TOKİ'nin önemli faaliyetlerinden. Şimdi AKP iktidara geldikten sonra barınma hakkının temel kurumu olan TOKİ bir yolsuzluk çetesine teslim edildi. AKP'nin kirli kasası haline getirildi. Nasıl yapıldı? Önce onun mevzuat boyutuyla anlatayım. Öncelikle bu hasılat paylaşım dediğimiz model vardı ya, hani arsası var devletin, müteahhitler üzerine konut yapıp bölüşüyorlardı. İşte o iş kamu ihale kanunu kapsamının dışına çıkarıldı. Niye yapıldı bu? Çünkü kamu ihale kanunu kapsamında kalsaydı yolsuzluk yapmak son derece zor olacaktı. İkinci şey ise TOKİ'de yolsuzluğa hazırlanmanın yasal düzenlemesi de şöyle yapıldı. Kamu ihale kanunu kapsamındaki TOKİ işleri istisnaya tabi tutuldu. Mesela TOKİ kesin proje yapmadan, izinlerini almadan inşaat yapma hakkına kavuşturuldu. Ayrıca TOKİ'ye Türkiye'nin en büyük belediyesi haline getirecek şekilde, belediyelerin de yetkilerine tecavüz edilecek şekilde imar ve plan değişikliği yetkileri verildi. Vergilerden, harçlardan muaf edildi ve yapılan yasal düzenlemelerle TOKİ yolsuzluk yapmaya uygun bir kamu kuruluşu haline getirildi. Ve bundan sonra ne oldu? Adı üzerinde Toplu Konut İdaresi devletin bütün inşaatlarını yapar hale getirildi. Nereye yapıyorlar mesela? Karakollar yapıyorlar, okullar yapıyorlar, hastaneler yapıyorlar, yurtlar yapıyorlar. Peki niye bütün bunları bakanlıklar diye değil de TOKİ yapıyor? Çünkü dediğim gibi TOKİ'nin yasal altyapısı yolsuzluk yapmaya elverişli hale getirildi ve Türkiye Cumhuriyeti tarihinin görülmemiş bir yolsuzluk düzeni TOKİ üzerinden kurulmuş oldu. Şimdi on binlerce sayfayı okuduk ve değerlendirdikten sonra ekibimizle TOKİ'de yapılan yolsuzlukların belirli başlılarını size videolar halinde anlatacağız ve bu video serisinin sonunda TOKİ'de nasıl bir yolsuzluk düzeni kurulduğunu göreceksiniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.